Herkese iyi akşamlar. Hepinize çok mutlu bir hafta içi diliyorum. Bu hafta içi gerçekten sürprizlerle dolu olsun sizin için. Bugünkü konumuz bu hafta içi bizi neler bekliyor? Konuma başlamadan önce benden özel randevu almak isteyenler Instagram'da WhatsApp numaramdan ulaşabilip oradan randevu oluşturabilirler. Ve videoyu yorum atıp beğenmeyi, arkadaşlarınıza yollamayı unutmayın. Evet, bizi bu hafta içi neler bekliyor? Ne gibi güzel olaylar, ne gibi kötü olaylar var? Bunlara bakalım hemen. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeceğim. Bunu bir genel söyleyeceğim ama buraya bağlayacağım. Gerçekten senin mutlu olmandan rahatsız olan insanlar var. Farkında mısın? Kendine bazı yerlerden ufak tefek mutluluklar buluyorsun. Şuradan, şuradan, şuradan. Gelip özellikle onu bozmaya çalışan insanlar var, biliyor musun? Yani mesela şöyle nasıl bozuyorlar, böyle bozuyorlar. Ay senin şu derdin yok muydu ya, ne kadar güzel gülebiliyorsun. Gülüyorum, sana ne? Ay senin şu sıkıntın yok muydu? Ay senin yerinde ben olsam kafama takardım böyle şeyleri. Tak. Yani tak bana ne? Bakın gerçekten bu hafta içinde dahil olmak üzere, yani daha doğrusu geçtiğimiz süreçlerde, bu geçtiğimiz haftalar, hafta sonu çok modumuzu düşürmek isteyen insanlar ya da gerçekten bizi aşağı çektiğine inandığımız insanlar oldu. Farkında mısınız? Konularıyla, olaylarıyla, yaptıklarıyla. Ve ben diğer videomda ne demiştim? Hafta sonu kimin ne mal olduğunu öğrenip kendine yeni bir yol çiziyorsun demiştim. Gerçekten nitekim de düşüncelerinle kimin ne mal olduğunu öğrendin. Bu hafta içine tertemiz, besberrak, cümlelerime takılmayın, bir döneme giriyorsun. Yani şu ki bu hafta içi gerçekten yeniden yeni bir sen doğacaksın. Ama şöyle bir olay var. Bu hafta içi salı çarşamba günleri biraz kötü haberler alabilirsin. Bunlar diyor çok kafana takacağın konular değil. Aslında bu kötü haberleri aldığında da diyor çabuk diyor kendinden, hani olaylardan, kendinden ya da ne bileyim bir şeylerden vazgeçme. Çabuk kendine böyle depresyona girmek için yarar ama zaten bir depresyon senin için bir kuyu. Hemen girmek için merdivenlerden aşağı inmek için çok çabuk yer arıyorsun. Sen bir kere modun düşünce gerçekten ciddi anlamda iki üç gününü kendine zehir etmeden rahat edemiyorsun. Onun için senin modun her şeyin. Modunu çok çabuk düşürme. Evet, bu hafta içi salı çarşamba biraz kötü haberler alabiliriz ama bu kötü haberlerin bizimle bir alakası var mı? Hayır, yok. Çevremizdeki ise insanlar o bu şu. Ve herkes seni ya para kapısı olarak görür ya da örnek vermem gerekirse dert tasası olarak görür ama bunların hiçbirini takma. Şimdi sen yeni bir döneme giriyorsun. Yeni bir süreç başlıyor. Yeni bir hayat, yeni bir sen başlıyorsun. Çünkü kendine verdiğin bütün sözleri tutmaya başlayacaksın. Bu hafta içi güzelleşmek, verilen ibadet sözleri, bak ibadet sözleri de veriyorsun. Neye inandığını benim için bir önemi yok. İbadet sözleri, kendini arındırmaya inandığın ibadet sözlerini veriyorsun ama asla yerine getirmiyorsun. Şunu yapacağım, Bunu yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım dediğin şeyler bile askıda kalıyor. Bu hafta içi onlara biraz zaman ayıracaksın. Kendine biraz zaman ayıracaksın. İş yerinde müjdeli haberlerin var bu hafta içi. Bak, iş yerinde gerçekten bu hafta içi çok müjdeli haberler alacaksın. Senin mobbingle ya da örnek veriyorum çalışma e, arkadaşlarla, çünkü biraz aptallarla çalışıyorsun ve bu durum seni gerçekten yoruyor olabilir ama bu hafta İş yerinde modunu düşüren insanları dediğim gibi takmıyorsun çünkü gerçekten ciddi anlamda modun, motivasyonun bir yükselmeye başlıyor. İş yerinde seninle uğraşan insanları bu vazgeç, onlarla muhatap olma çünkü bu hafta içi iş yerinde mevkisi yüksek insanlardan güzel konuşmalar yapıp bazı yükselmenle alakalı sinyaller alabilirsin ya da bunların müjdelerinin e, adımları atılabilir hayatında, bunlara çok sevineceksin ve çok mutlu olacaksın olarak görünüyor. Gelelim aşk hayatına. Aşk hayatında gerçekten ciddi anlamda bu hafta içi Allah'ın izniyle çok güzel gelişmeler var. Şimdi ben bu aşk hayatında derbederim, olmuyor, bir türlü toparlayamıyorum diyenler hazırlıklı olsun ve iyi dinlesin burayı. Aşk hayatında diyor, karşındaki partnerin şu an kafasından geçenler şu. Seni gerçekten ciddi anlamda özlemiş. Buna artık eminiz. Ama biraz inat yapıyor. Biraz dediğim dedik hareketler yapıyor. Bir de onun bir şeyden dolayı psikolojisi çok bozuk. Bak ben sana söyleyeyim. Şimdi diyeceksin ki Barış o zaten deli. Okey okey o onda bir sorun yok. Ama bir şeyden dolayı psikolojisi bozuk. Sana onu da anlatacak bu hafta içi. Bu hafta içi aşk gelişmelerimizde evli olanların evliliğinde karşıdaki kişinin yapacağı güzel hamleler. Bekar olanların e, yeni ilişkileriyle alakalı filizlenmeler. Gelelim ayrı olan güzelliklere. O ayrı olanlarda da maalesef yeni ilişki değil, geçmişle devam etme süreci olacak, hazırlıklı olun. Yani geçmiş ilişkilerinizin bu hafta içi gelmesi, onlarla yüzleşmeniz, onların bu egosundan yavaş yavaş eser kalmadığını görmek sizi mutlu edecek. Haberiniz olsun. Biraz ilişkin e, karışık, labirent gibi biraz tuhaflık var. O ilişkide şu var, bu var, şu var, bu var. Yani karışık, ortaya karışık meze gibi mübarek ilişkin. Bu biraz seni korkutuyor. Yani Barış o kişi şu an böyle. Hani özel hayatı şöyle. Özel hayatında biri var ya da özel hayatında böyle. Onunla alakalı da anlatacakları olacak. Ve gerçekten ciddi anlamda sen şu kafana takmaklardan ve ağlamaklardan bir kurtuluyorsun. Bu hafta içi gelecek hediye olabilir, sürpriz olabilir, haberler olabilir. Bunlara seviniyorsun. Gerçekten sağlığınla çok sınandın. Sağlık anlamında güzel haberler alıyorsun. Ve ilişkilerinde bir yüzün gülmeye, toparlanmaya ve güçlenmeye başlayacaksın. Bu hafta senin kim mutlu olmanı istemiyorsa inadına bu hafta çok mutlu olacaksın. Ve şu sürece kadar beklediğin bütün müjdeli haberlerin hepsi sana gelecek.
Çok sevineceksin. Allah'ın izniyle gerçekten enerjin yükselecek. Özellikle barışmalar, birleşmeler, uzun zamandır beklediğimiz bütün, bütün mesajlar bu hafta içi geliyor. O mesajlarla beraber işle alakalı haberlerimiz de bize akıp geliyor. Ama şu ki kendimize gerçekten ciddi anlamda bazı insanlardan kurtulduk gözüyle bakmayıp onlardan arındık gözüyle bakıp kendi kafamıza asla bu durumu takmıyoruz. Arkadaş, eş, dost kimden arındıysak gerçekten bunu bir daha düşünelim. Belki de kurtulmuşuzdur. Ama çok güzel etrafınca aslında çok güzel seviniyor, seviliyorsun. Çünkü sen etrafına çok güzel iyilikler saçıyorsun. Bazen bunu yanlış olduğunu düşünsen de senin özün bu aslında. Ama aşkla alakalı beklediğin haberler gelip müjdeli bir hafta içine başlayacaksın. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Videoyu bol bol yorum yapmayı unutma.